Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar, biraz grip oldum. Sesim kısıldı. Şöyle güzel bir börek tarifimiz var. Sadece sütten yoğuracak. Sütümüzü ılıttık. Üzerine biraz daha ilave edeyim. Şöyle iki su bardağı ılık sütümüz var. iki yemek kaşığı toz şekerimiz. Bir paket mayamız. Bunları güzelce bir karıştırın. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Dört buçuk su bardağı unumuz var. Unumuzu da ilave ettik. Şöyle birazını ayıralım. Hamurumuz yumuşak olacak. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Gel unumuzu da ilave ettik ama bugün de yumuşak olacak. Dört buçuk su bardağıydı. Ben buna yarım su bardağı da ilave edeceğim arkadaşlar. Güzel olur o zaman, şu yumuşaklığını biraz daha koyulaştırırız. Hemen yarım çay bar su bardağı daha getirin. Şöyle hemen bunu da ilave edelim. Hamurumuz kıvamına gelene kadar güzelce yoğuralım arkadaşlar. Şu hamurumuzun güzelliğine bakın arkadaşlar. Daha mayası gelmeden puf puf oldu. Şimdi şöyle üzerini örtüp mayalanmaya bırakalım. Şöyle arkadaşlar hamurumuzun mayası çok güzel bir şekilde geldi. Şöyle bir toparlayalım, havasını alalım.
Hamurumuz eşit on beş yumak olarak bölecek. on beş yumağı ayırdığım hamurlarımın üzerine şöyle tereyağımız var arkadaşlar. Tereyağımızı birer çay kaşığı olarak üstüne koyalım. Şimdi hamurlarımızı arkadaşlar şöyle küçük küçük açalım. Sonra büyütecek. Hatta şöyle elimi altını biraz genişletim, kenara alın. Vaktiniz varsa biraz bekleyin. Daha güzel açılacak. Bizim bir daha tam salmadı. Hemen ben yağsını koyunca açmaya başladım. üç tane hamurumuzu üst üstüne koyduk. Hepsini aynı şekilde üçer üçer birleştirelim arkadaşlar. Tereyağımız da biraz daha yumuşayacak, yumuşayacak, çabuk açılacak. Önce küçük küçük açıyor bezelerimizi. Şimdi yumaklarımı üçer üçer koydum arkadaşlar. Şöyle biraz beklettim. Bekletince daha güzel açılacak. Büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Şöyle alt üst yapalım. Alttaki kalan da esneterek onu da aynı boyuta getirelim. Tekrardan bir alt üst daha yaptık. Şimdi şöyle üçgen şekilde sardım. Bunu kenara alalım. Tekrardan ikinci hamurumuzda büyütelim aynı şekilde.
Yumaklarımızın arası yağlı olduğu için hiç birbirine yapışmıyor. Bu arada böreğimiz tel tel olacak. Şöyle bu tarafa doğru büktüm. Bunu da onun üzerine kenara bunu da alalım. Hepsini aynı şekilde yapalım. Şimdi hamurumuzu arkadaşlar şöyle biraz daha açıp genişletelim. Dört parçaya ayırdık. Hemen arkasını çevirip peynirlerimizi şu şekilde koyalım. Şöyle sardım. Şimdi böreklerimizi tepsimize alalım. Tepsi mayasını getireceğim. Aynı işlemi hamurlarımızın hepsini şöyle elimize bastırarak genişletelim.
Nene, baban, nene, bu,
Annem. Kenarlarını şöyle incecik keselim. Tamam anneannem.
u, u, ha? Anne!
Şöyle son hamurlarımızı saralım.
Bak aslanım.
Nerede? Aldı.
Böreklerimi şöyle sardım arkadaşlar. Üzerini kapatıp bir on dakika tepsi mayası gelmesi için bekleteceğim. Böreklerimiz tepsi mayasını aldı. Şimdi şöyle yumurtamızın sarısını mayasını kaçırmadan yavaş yavaş üzerlerine sürelim. Hı hı. Baya baya. Böreklerimizin üzerine şöyle susamlarımızı ekleyelim biraz. Fırınımız yüz doksan derece ayarlı ısındı. Hemen fırınımıza gönderelim. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Hemen şuradan bir kenarından bir tanesini çıkartıp yumuşaklığını ve kataralarını göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Pamuk gibi yumuşacık. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.